Kiminin iki teker sevdası, kiminin özgürlüğe meydan okuması. Burası Motofest. Sokağın Sesi'nde bugün asfaltın kalbi atıyor. Hazırsanız başlıyoruz. Başkanım, mesire alanındayız. Motofest Festivali'ndeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Motosikletçi, bilhassa da kuryeleri ve motosiklet kullanan bütün arkadaşları çok severim. Çünkü ben de gençliğimde kullandım. Ardinali severim, heyecanı severim, sporu severim. Güzel bir birliktelik. Gördüğüm kadar Türkiye'nin her tarafından motor sporunu seven, motor cross seven, heyecanı seven, dostluğu, arkadaşlığı seven buraya koşmuş gelmiş. Güzel bir mesire alanı ama daha güzel olabilir. Mevcut bu kadar. Yardımcı olan herkese, emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Ben bir tek at şaha kalkar diye biliyordum. Meğer bu da şaha kalkıyormuş. Heyecan duydum bugün buraya gelmekten. Mutlu oldum arkadaşların yanında olmakta.
Ayağınıza sağlık.
Sağ ol.
Yanımda Ankara Motosiklet ve Kampçılık Spor Derneği Başkanı Sayın Cengiz Çokhan var. Başkanım merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi bayağı yorgunuz. Ben Ankara, yani kısa adı Anmokask olan Ankara Motosiklet Kampçılık Spor Derneği Başkanı Cengiz Çokan. Yani bu sene e, altıncısını yaptığımız motosiklet festivalimiz iki bin on sekiz yılında kurduk derneğimizi daha doğrusu. E, bir festivale başladık. Festivalde altıncı senemiz, altıncı senemizde motosiklet camiasına, kültürüne, anlayışına farklı bir boyut getirmeye çalışıyoruz. Sosyalleşiyoruz. Yani kısaca söyleyelim, betonlaşmadan çıkıp yeşilliğin, güzelliğin, sosyalleşmenin ne olduğunu, eğitim ve e, çocuklara yardım da yapıyoruz bu konuda. Eğitim olarak sağlık eğitimi, ilk yardım eğitimi, yol eğitimi. Trafik kazalarında biraz farkındalık yaratabilirsek çabalıyoruz ya, ne diyebilirim ki Seda Hanım? Ya.
Emeğinize sağlık başkanım. Gerçekten e, mesire alanını kullanmış olmanız da inanılmaz tatlı bir nokta bu aslında. E, yemyeşil bir ortam, doğayla iç içe, tamamen özgür ruhlu insanların aynı frekansta buluştuğu bir alan yaratmışsınız.
Yani gerçekten e, şimdi motosikletçilik çok farklı bir şey. Yani motosiklet hani araç bedeni taşır, motosiklet ruhu taşır derler ya. Kendinizi o rüzgara bıraktığınız zaman farklı bir boyuta geçiyorsunuz. Tabii bu kültür e, camiamızda, çevremizde, Türkiye'mizde farklı bir şekilde algılanıyor. Aslında motosiklet çok farklı bir şeydir. Motosiklet hayattır, yaşamaktır. Yani motosiklete bindiğiniz zaman dünya arkanızda kalır, öyle söyleyeyim size. Ben yaklaşık otuz beş senedir motosiklet kullanıcısı olarak burada tabii ki eksikleri gördükçe biz ne yapabiliriz? Memleketimize, motosiklet camiamıza, gençlerimize özellikle. Çünkü on yedi yaş, yirmi beş yaş arası motosikletin en tehlikeli, agresif olduğu yaştır. Bunlara trafik kazalarında birisini ikisini önleyebilirsek ne mutlu bize. Motosiklet kültürünü eğitimiyle, ekipmanıyla en güzel şekilde anlatmaya çalışarak, hele bu güzel insanlar Türkiye'nin her yerinden, Belçika'dan, Hollanda'dan, Almanya'dan gelen arkadaşlarımız var ve motosikletle. Böyle bir aşk bu. Dolayısıyla burada bir kültür birleşimi var. Burada bir sosyal faaliyet var. İnanır mısınız? Şu anda etrafınıza bakın, elinde telefon olan kaç kişi var? Bu çok önemli. Şu anda biz burada karşılıklı sohbet, muhabbet, paylaşım, yemek, içme, eğlenceler, çekilişler, farklı bir hayat diyelim. Elimizden geleni Anmo Kask olarak, Ankara Motosiklet Kampçılık Spor Kulübü olarak yapmaya çalışıyoruz.
Emeğinize sağlık. Şunu söylemek istiyorum başkanım. Şimdi bu yıl altıncısını düzenliyorsunuz.
Evet.
Bu yıl altıncısını düzenliyorsunuz. İlk festivalle şimdiki festival arasında nasıl bir fark vardı?
Yani size ne diyeyim şimdi biz, e, ya ben esnafım daha doğrusu, emekliyim de aynı zamanda. Motosiklet camiasına giriş şeklim şöyle oldu. Biz eşimle biniyoruz özellikle. Seyahatlerimizi hep eşimle yaparım. Dolayısıyla biz hep yalnız geziyorduk. Yani bir çıkıyoruz motorla bir hafta, on gün, on beş gün dağda, denizde, bayırda dolaşıyoruz. Biz deşarj oluyoruz. Bizim belki beş yaş daha geri götürüyor, gençleştiriyor. İlk zamanlar eşimde büyük bir tedirginlik vardı, çok büyük. Yani yaklaşamazdı motosiklete, şu anda ehliyeti var. Hem de A sınıfı ama binmeye cesaret edemiyor büyük motora. Küçük bir skuterla o da motosiklet kullanıyor.
Ha, daha yine o şekilde devam, küçükle devam ediyor.
otuz yıldır, otuz beş yıldır artçım, özür dilerim, otuz iki yıldır artçımdır. Aynı zamanda A sınıfı ehliyeti var fakat küçük skuterla biniyor. Cesaret edemiyor yani.
Başkanım şimdi bugün e, Motofest'in altıncısını düzenlediniz. İlkiyle şimdiki arasında nasıl bir fark var?
Yani motosiklet festivali kendiliğinden gelişti. Nasıl gelişti? Biz arkadaşlarla, gruplarla normal kamp yapıyorduk. Kamplarımız bayağı bir büyümeye başladı ve büyüdükçe işin boyutu değişti. Yani biz on kişiyle başladık, baktık yüz elli kişiyle kamp yapıyoruz. Bu büyüdükten sonra biz ne yapabiliriz dedik. Bunu komple sosyalleşerek yayalım. Onursal Başkanımız şu anda Orhan Keskin hocamızın destekleri ve katkılarıyla bir ilk e, Alıç Dağı'nda bir festival yaptık. Yaklaşık beş yüz kişilik bir gruptu. Aile gibiydi. O kadar güzeldi ki tabii ki yani biz festivalin profesyoneli nedir bilemiyoruz ama biz kamp, eğlence, keyif olsun diye başladık. İşin boyutu büyümeye başladı. İkincisinde baktık çıktı sayı iki bine. Bu sefer e, tabii zorlaşıyor. Nasıl zorlaşıyor? Bu kadar insanı bir araya getirmek, gençler var, motosiklet konu oldu mu biraz daha zorlaşıyor. Derken üçte biz biraz daha bu işin profesyonelleşmeye başladık. Ya bu geldiğimiz nokta bu işin pik noktası diyebilirim ya da siz ne diyorsunuz bilmiyorum. Daha ileriye taşırsak herhalde ben motosiklete binemeyeceğim. Ee, kesin gençlere devredebilirim bu işi.
Biz ne diyeceğiz? Biz gerçekten çok beğendik. Ee, bindik motorları da sizinle röportajdan önce gerçekten bir şeyler oldu bana. O aldım onu, damardan aldım. O titreşimi aldım. Muhtemelen yedinci Motofest'te ben de olacağım.
Teşekkür ederim, sağ olun. Herkesin ayağına sağlık. Kanal üç televizyonuna Ankara Motosiklet Kampçılık Spor Kulübü'ne geldiği için, çekimlerimizi yaptığı için, bu güzel festival alanına halka duyurduğu için çok teşekkür ederim. Emeklerinize sağlık.
Metal at diye boşuna demiyoruz. Çünkü bu arkadaşın eğeri var. Rıza Bey, biraz anlatır mısınız?
Ee, makine bizde uzun zamandır var. Aslında bir emektar. Kıyıp satamadık. Sonra tekrardan arkadaşlarımızın da halk tabiriyle custom dediği bir dönüşüm yapma kararı aldık. Sağ olsun kardeşim ve arkadaşı e, Mustafa Saltık Bey. Onlara özellikle buradan çok teşekkür ediyorum. Bana yardımcı oldular. Götürmeyelim, atmayalım, tekrardan değerlendirelim. Halka karıştıralım, insanların içine karıştıralım dediler. Bu tarz yerlerde ne kadar göz önünde bulundurmasak da sağ olsun sevenleri yalnız bırakmıyor. Kendimiz baştan sona tasarımladık. Kendi çapımızda bir tasarım yaptık. Tabii çizimler, Ee, uygulaması vesaire. Burada anlatması bir dakika kadar sürüyor. Ama uygulamaya geldiğimiz zaman inanın yaklaşık bir iki buçuk üç senelik bir emeğimiz var. Çok şükür çalışıyor, yürüyor. Herhangi bir problemimiz yok. Trafiğe çıkartabiliyoruz. Muayenemiz, sigortamız, her şey istediğimiz gibi oldu. Ee, emniyetinde istediği şekilde bir motor yaptık. Trafik kurallarına uygun. Uzun zamandır da üstünde çalışıyoruz. Hala geliştirmelere devam ediyoruz. Hala günlerce ee, çizimler yapıp sonra beş dakikanın içerisinde beğenmeyip o çizimi tekrar yırtıp yeni bir şeyler daha çizmeye çalışıyoruz. Yani seviyoruz. Ee, geliştirmeye de devam edeceğiz. İnşallah.
Adı var mı?
Henüz bir isim koymadık. Koymak <laughs> ister misiniz? Hem de bu da hem bu da anısı olsun. Böyle de bir ismi olsun isteriz. Henüz trafiğe yeni çıkardık. Muayenesi, sigortası biraz geç bitti. Bir isim düşünemedik.
Bir sesini bir duyayım be. Klişe olacak biliyorum ama adı Rüzgar olsun mu?
Ee, bence de Rüzgar en çok ona yakışır ya.
Gerçekten, gerçekten. Bir duyayım Rüzgar'ın sesini. Muazzam bir his bu. Siz hissetmiyorsunuz belki ama ben şu an büyüleniyorum. Ağlayacağım. Altıncı Motofest'teyiz. Yedinci Motofest'te Rüzgar için geleceğim. Artı ee, biraz dinlensin, yoruldu. Beraber bir tur atalım biz.
Tamam olur inşallah. Her zaman.
Ankara Kadın Motosiklet Kulübü yanımda. Başkanımız Senem Hanım ve yönetim ekibinden Seray Hanım yanımda. Neler söylemek istersiniz? Motofest'teyiz.
Ee, öncelikle teşekkür ederim bizimle röportaj vermek istediğiniz için. Hoş geldiniz. Her sene düzenlenmiş olan Motofest'teyiz. Ee, heyecanlı, çok güzel kamp atıyoruz. Biraz dün bir yağmur yağdı sadece. Bizi biraz bir yıprattı minik. Ama şu an güzel. Ee, herkesi bekleriz. Çok eğlenceli geçiyor bu arada.
Kesinlikle çok eğlenceli geçiyor. Biraz da Seray Hanım'ı dinleyelim. Seray Hanım merhabalar.
Merhaba.
Neler söylemek istersiniz?
Ee, ben de öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum bu röportaja bize yer verdiğiniz için. Ee, bu sene altıncısı düzenlenen Motofest'teyiz. Zaten her sene geliyoruz, İnşallah gelecek senelerde de geleceğiz. Ya motorcuların ruhunun ölmemesini istiyoruz ve toplu olarak bir şekilde burada var olmaya çalışıyoruz. Ve e, dışarıda da sesimizi her zaman duyurmak istiyoruz. Özellikle kadınlar olarak kadınların son zamanlarda yaşadığı stresleri, sıkıntıları biraz da olsun burada atmak istiyoruz. Ve yani motorcu kadınlar olarak biz de her zaman daimi var olacağız ve var olmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Var olun. Sevgili seyirciler, şu görüntünün güzelliğine bakar mısınız? Çiçek gibi. <laughs>
Teşekkür ederim. Siz, o sizin güzel görüşünüz.
Teşekkür ediyorum. Şimdi siz e, başkansınız. E, kaç yıldır motor nereden?
Ee, benim motor heyecanım eşimin arkasında artçı olmaktan.
Motor nereden?
Ee, ilk zamanlar tabii ki çok korkuyordum.
Ne deniyor arkadaki oturana?
Artçı.
Artçı.
Aynen. <laughs> Artçı ola ola dedim ki ben de kendim sürmek istiyorum. Ayrıca ben sürücü eğitmeniyim bu arada. Ee, arabacılara eğitiyordum. Ve şimdi motora geçtiğim için motorculara eğitmeye başladım. Ve kendime gurur duyuyorum bu yönde. Ve e, bayan arkadaşlarımızla olan e, diyalogumuz biraz da buradan geliyor. Hani hem e, onlarla kaynaşa kaynaşa işte ne yapsak, hani bir grup mu açsak, hep beraber mi olsak? Ankara'nın tek kadın motosiklet kulübüyüz bu arada. Hiçbir e, erkek kulübüne bağlı değiliz. Sadece Ankara Kadın Motosiklet Kulübü. Yani hiçbir erkek kulübü bizimle bağlı değil. Eşimden dolayı e, motor aşkı oradan geliyor. Bu şekilde de ilerledik. E, yaklaşık yedi sekiz senedir motor üzerindeyiz. Öyle.
Üç yılı artçı.
Aynen.
<laughs> Artçınız olacağım bugün. <laughs> Siz de peki motor aşkı nereden geliyor?
Ee, bizim anne tarafından herkes motorcu. Benim de dayımdan geldi. Dayım küçük yaşlardan beri motor kullanıyor. Babası da keza öyle. Bana da küçüklüğümde bir küçük cross almışlardı o zaman. O zamanlar tabii böyle bu kadar ekipman yoktu, işte kask yoktu, her şeye bu kadar kolay ulaşamıyorduk. Şu an hani herkesin sayesinde de daha kolaylıkla ulaşabiliyoruz. Öyle o şekilde küçüklüğümden beri kullanıyorum, öyle başladım. Küçükten yüksek doğru, yüksek C C'lere doğru sürmeye devam ederek buraya kadar geldim. O şekilde.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi e, hani kamyon arkası yazıları var ya. <laughs> Böyle bir şey istiyorum sizden. Ne derdiniz? <laughs> Motor arkası yazısı.
Ee, evet, benim de düşünmem lazım.
Sizler de düşünün.
Ee, bizde çok önemli bir motorcu sözü var. Ben buradan herkese söylemek istiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle hiçbir ekipmanınızı aksatmayın. Çünkü kan akacağına ter aksın diye bir motorcu sözü vardır. O yüzden kadın erkek fark etmeksizin herkese ekipmanlarını giysin. Çünkü hepimizin canı çok değerli ve hep en ee, yani uzun süreler motor sürmek istiyorsak, bir sıkıntı yaşamak istemiyorsak ki gerçekten şu an motorculara hiç saygı yok. Bundan kaynaklı da o yüzden herkesi buradan çok öpüyorum ve ekipmanlarınızı giyin, güvenli sürüşler diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi benim bu üzerimdeki sizin ceketiniz.
Evet.
Ben bunu giydiğimde dedim ki gerçekten zaten hava çok sıcak. Ben dedim perişan olacağım. Şıpır şıpır akacak. Giydim. Bir beş on dakikadır da bununlayım. <laughs> Ama çok serin içi.
Evet.
Özel mi?
Ee, aynen. Özelliklerine göre ekipmanlar değişiyor. Yazlık, kışlık ya da dört mevsimlik tekstil ve deri olarak. Ee, yani işte kendi kullanımınıza uygun e, ya da işte yaz kış değişken olarak ekipmanları değiştiriyorum. Yazın aslında deri pek şey değil ama hani her zamanki düşme durumuna, riskine karşı deri ekipman daha korunaklı oluyor. Ondan kaynaklı bir de güzel duruyor ya. Ben deri olan ve siyah olan her şeyi çok sevdiğim için full siyah bir ekipman dizmek istedim. Öyle o şekilde.
Botlarınız ayağınızda.
Evet, yaz kış her zaman botumuzu giymeye devam ediyoruz. Yani ekipmanları da keza öyle. Yani burada biraz tabii böyle ekipmansız sağa sola olan gidiyoruz ama yani burası çok ufak çaplı, tabii kapalı alan olduğundan kaynaklı e, onun güveni var.
Minnak. Minnak minnak. Kimse zaten burada, lafınızı böldüm affedersiniz. Kimse zaten burada hız yapmıyor.
Evet, aynen öyle. Yani burası güvenli bir ortam. Gerçekten güvenliği falan da üstte sağladılar. Bir de her zaman bir motorcu düştüğünde yanında elli altmış tane motorcu olur. Yani yolda her zaman biz diğer motorculara dururuz. Araba kazalarında pek öyle olmaz. Yalnız beklerler ama ben de özellikle her bir motorcu düştüğünde her zaman dururum. Bir şeye ihtiyaçları var mı bakarım. Aynı zamanda beş senedir motokuryelik yaptım. E, motokuryeydim. Yani orada gerçekten aile bağını hissediyorsunuz. Tanıdığın tanımadığın herkes senin her koşulda, her şekilde yanına koşuyor, sana yardımcı oluyor. O yüzden yani böyle çok güzel bir ortam kaybetmek de istemiyoruz. O yüzden sahip çıkmaya çalışıyoruz.
İyi ki varsınız. Şimdi teşekkür ediyorum.
Benim de sözünü mü istiyordun şeyin?
Sizinle... Hı.
Ee, ben de şu sözü söyleyeyim. Aslında motosikleti şeytan işi derler. Ama bilmiyorlar ki dört teker bedeni, iki teker ruhu taşır efendim. <laughs> Yani bu motosiklet işi biraz gönül işi. O yüzden e, biz buna gönül verdik. Hani şeytan işi değil, ruh işi <laughs> diyorum.
Ağzınıza sağlık. Peki siz nereden geliyor bu motor aşkı?
Ee, iki hanımefendi arkadaşım, öncelikle Merve ben. İki hanımefendi arkadaşım e, motosiklet geçmişleri vardı. Bana da e, sen boylu poslu kızsın, neden motosiklete binmeyesin dediler. Ben de hocalarımın desteğiyle A sınıfı bir ehliyet aldım. Diyorum ki hanımefendiler, beyefendiler, Pamuk Prensesler de yedi yüz ellilik motora biner.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Siz peki, sizi biraz dinleyelim. Nereden geliyor bu motor aşkı?
Öncelikle merhabalar ve hoş geldiniz demek istiyorum. Ee, benim şöyle tamamen spontane, hani ailemde vesaire asla hiç motorcu yok. Hatta tek motorcu benim diyebilirim. Ee, yaklaşık bir yıl önce e, hani şöyle söyleyeyim, bir videoya denk geldim ve Senem Hanım'ın da söylediği gibi dört teker bedeni iki teker e, ruhu taşır e, sözünden etkilenerek yani aklıma koydum, dedim ben motor süreceğim, motor kullanmak istiyorum. E, o gün bugündür de motor sürüyorum. Teşekkür ederim.
Hanımlar ne diyor? Dört teker bedeni, iki teker ruhu taşıyor. Ben ruhumu taşımak istiyorum. Yakıştı mı? Alkış yok mu? <laughs> Bütün kadın motorcuları Ankara Kadın Motosiklet Kulübü ve Motofest'e bekliyoruz. Şimdi yanımda festival katılımcısı Zübeyir Bey var. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, bizler deyiz. Motofest'teyiz, altıncısı düzenleniyor. Kaç yıldır geliyorsunuz?
üç yıldır geliyorum. Ee, her sene olduğu gibi bu sene de mükemmel geçiyor. Çok keyifli zamanlar geçiriyoruz. Gündüzü ayrı, gecesi ayrı. Kamplarda güzel vakitler geçiriyoruz.
Burayı seviyorum. Her sene geldiğimde bu sene de e, kendi bir projemiz var, mo- motovlog projemiz. E, onun vasıtasıyla buraya davet edildim, geldim. Zaten memnundum. Bu sene daha da çok <laughs> memnunum.
Gerçekten çok güzel bir atmosfer var burada.
Öyle gerçekten. Herkes çok samimi, herkes içten. Öyle güzel. Seviyorum burayı.
Benim burada gözlemlediğim herkes aynı frekansta.
Aynen öyle. Herkese eğleniyoruz. Hep zaten biliyorsunuz motorcu hep birbirini e, bir tutum içerisinde. E, kendimizi kimseye şey yapmıyoruz. Ezdirmiyoruz, gezdirmiyoruz hiçbir şekilde.
Özgür ruhçusunuz siz.
Aynen. Özgürlükçüyüz. Burada da özgürce takılıyoruz yani. Çok güzel.
Şimdi yanımda festival katılımcısı Burhan Bey var. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz, bizler deyiz. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle altıncı kez düzenleniyor bu festival. Gayet dolu dolu geçiyor. İç Anadolu bölgesinde, İç Anadolu bölgesinde motosiklet kültürünün daha fazla arttığını görüyoruz. Genelde kırsal e, e, sahil kesimlerinde daha kalabalıktır motosiklet kullanıcı sayısı. İç Anadolu'da bunun ciddi anlamda arttığını görüyoruz ki nitekim bu altıncısı olan festivalde en fazla katılımı görüyoruz şu an. Aşağı yukarı tahmin ediyorum yedi bin sekiz bin kişi var burada. Güzel konserler, hediyeler, yarışmalar yapılıyor. Herkes keyifle eğleniyor. Güzel bir etkinlik oluyor.
Peki siz kaçıncı defa katılıyorsunuz?
Altıncı kez katılıyorum ben. En başından beri hep vardım. <laughs>
Peki e, festivalin kurulumunda bir etkiniz var mı?
Emek verdik diyelim. Emek verdik diyelim. Hem burada kendi standlarımız var hem zaten Ankara'daki motosikletçi sayısı birazcık belli olduğu için hemen hemen herkes birbirini tanır. Samimi bir ortam yaratmış oluyoruz burada kendimize. Ee, dostlar birbirini bu alanda görüyor diyelim.
Gerçekten inanılmaz keyifli. Ee, özgür ruhlu insanların aynı frekansta buluştuğu bir alan yaratmışsınız. Gerçekten emeğinize sağlık.
Teşekkür ederiz efendim. Herkesi bekleriz.
Yollar bitti diye üzülme. Çünkü her bitiş yeni bir başlangıçtır. Bugün Motofest'teydik. Yarın yine yollarda, yine sokaklardayız. Hoşça kalın.